Orhan Uğuroğlu, Erdoğan diktatör mü? C H P Meclis Grup Başkan Vekili Özgür Özel, A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın muhalefet için beşinci kol çıkışına karşı dedi ki, diktatör bozuntusu. A K P Sözcüsü Ömer Çelik, Özgür Özel için dedi ki, milli irade düşmanı bir şahıs Cumhurbaşkanımıza diktatör diyerek yine demokrasi sınavından çakmış, faşistlik sınavından geçer not almış. Defalarca seçim kazanmış Cumhurbaşkanımıza diktatör demek beşinci kol faaliyetidir. Özgür Özel, Ömer Çelik'e yanıt vererek dedi ki, Sayın Erdoğan çıkmış, Türkiye'deki muhalefet beşinci kol faaliyetidir diyor. Franco şunu söylüyor, dört koldan kuşattık, beşinci kol içeride çalışıyor. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp ülkenin muhalefetine beşinci kol derse, o Franco ile bir anılırsa, ona cevap verilirse, diktatör bozuntusu denilirse orada düzeltilecek tek kelime vardır. Bozuntu kısmını geri alıyorum, diktatör sizin olsun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beş Kasım iki bin on altıda Diktatör Erdoğan manşetiyle yayınlanan Alman Bild gazetesi için dedi ki, baskılarla gazetelerde bizi karikatürize edecekler, geri adım atacağız. Boşuna kafalarını yormasınlar. Biz bunların ne olduğunu biliyoruz. Onlar bana diktatör demişler. Hiç umurumda değil. Bir kulağımdan girer, diğer kulağımdan çıkar. O halde A K P'liler diktatör kelimesini neden umursuyorlar? Neden bu kadar kafa yoruyorlar? Erdoğan'ın hiç umurunda değil ki. Bir kulağımdan girer, diğer kulağımdan çıkar diyor. Değerli okurlarım, diktatör kelimesi Fransızca dilinden Türkçemize geçen bir kelimedir. Türk Dil Kurumu'na göre diktatör kelimesinin anlamı şu şekildedir. Bütün siyasi yetkileri kendine toplamış bulunan kimse, zorba. on altı Nisan referandumuyla parlamenter rejimin kaldırılması ve Temmuz iki bin on sekizden itibaren de tek adam rejiminin uygulanmaya başlanmasıyla bütün siyasi yetkiler Cumhurbaşkanı makamında toplandı. Diktatörlüklerle yönetilen ülkelerde fikir özgürlüğü yoktur. Medya özgürlüğü yoktur. Kişilik hak ve özgürlükleri askıya alınmıştır. Demokrasi katledilmiştir. Örneği Erdoğan'ın sık sık diktatör diye eleştirdiği Mısır ve Suriye'den vereyim. Nisan iki bin on sekizde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimini yüzde doksan yedi nokta sıfır sekiz oy alan darbeci diktatör Abdülfettah Es-Sisi kazandı. Suriye'de yirmi iki Temmuz iki bin yirmide yapılan seçimi Esad'ın Arap Sosyalist Baas Partisi kazandı. Demek ki seçimlerin yapılması bir ülkede demokrasi olduğunun da diktatörlüğün olmadığının da göstergesi değildir. A K P'li Ömer Çelik bu örneklere ne der? Değerli okurlarım, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Erdoğan işbirliğiyle referandumda yüzde elli bir nokta iki evet oyu çıkmasıyla ülkemizde tek adam rejimi uygulanıyor.
Tek adam rejiminde Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, meclis komisyonlarının başkanları, bakanlar, bakan yardımcıları, Anayasa Mahkemesi ve yüksek yargı üyeleri, hakimler, savcılar, valiler, kaymakamlar, B D D K, T M S F, T R T, RTÜK, YÖK, Türk Hava Yolları yönetimleri, emniyet müdürleri, generaller, amiraller, albaylar, bakanlıkların il müdürleri, ilçe müdürleri, rektörler, dekanlar, federasyon başkanları, kamu bankalarının yönetimleri, büyükelçiler, konsoloslar, genel müdürler ve yardımcıları Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Diktatör kelimesinin öncül anlamı olan bütün siyasi yetkileri kendinde toplamış bulunan kimse anlamına gelince, demokrasilerin vazgeçilemez kuralı olan yasama, yürütme ve yargı erkinden oluşan kuvvetler ayrılığı ülkemizde tek kişinin kontrolü altındadır. Tüm bu yetkilerine bakınca ülkemizi Cumhurbaşkanı olarak yöneten her kim olursa olsun ona diktatör demek doğru mu değil mi? Diktatör kelimesinin zorba tanımının anlamı da şudur. Gücüne güvenerek hükmü altında bulunanlara söz hakkı ve davranış özgürlüğü tanımayan kimse. O halde Cumhurbaşkanlığı gücüne güvenerek Erdoğan kendisini eleştirenlere söz hakkı ve davranış özgürlüğü tanıyor mu, tanımıyor mu? Erdoğan diktatör mü? Hiç umurumda değil. Canım Türkiye'm ve Türk milletimse umurumda. Çünkü tek adam rejimine de Erdoğan'a da asla layık değildir. Orhan Uğuroğlu.